Öyle yoruldum ki, kaç bahar geçti üstünden, ömrümü hiç edip gitti benden, lavanta kokulum. Güzel olan her şey bana küstü. Duygularım alabora oldu. Hüzün denizine çağlayıp aktım. Benden uzak olan her şeye, her şeye ben de küstüm. Yokluğunla cennetim cehennem oldu. Derbederim köle oldum bitmişliğime. Geziyorum dikenler üstünde, acısı ayağımda değil, ta yüreğimde, bilemezsin. Özledim biliyor musun? Ah bir gelsen, kalbimin kapısı olsan, kalmasa içimde kışlar, kalmasa içimde hevesler, tarif edemediğim özlemler, sana, sana nasıl anlatırım, sana nasıl gösteririm içimdeki özlemleri. Baygın baygın bakan gözlerindeki beni özlediğimi, İçinde sadece senin ismin olan kelimeleri nasıl anlatırım? Öfkeni, gülüşünü, lavanta kokunu özlediğimi nasıl anlatırım? Nasıl anlatırım sana? Nasıl anlatırım sana? Şiir Döndü Çetin.